Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Osurma.
yalan. Bugün sizlerle birlikte taşınacağız. Hem de benim eski odama, yani yan boş odaya. Şimdi çanta hazırlayacağım.
Arkadaşlar şimdi biz de yan odaya taşınacağız.
Şimdi
Hadi bakalım. İlk önce çantamızı hazırlarsak.
hayır, hayır, hayır.
Şey, ilk önce gidelim.
Ben çok eşya alacağım.
Ben bilirim. Ben, ben de çok eşya alacağım. Benim de eşya.
Şöyle kalemler, ucu da alacağım.
Evet arkadaşlar, yan odaya kıyafetlerimi almakla başlamayacağım. Çünkü buraya gelip alırım zaten. Evet, yanıma hemen bir iki kalem alıyorum. İki kalem şöyle uçlu.
Şu senin, al onu Azar.
İki uçlu kalem.
Ve
Ee, bir Elif B T.
ya ama alma Kur'an.
Kur'an değil. Şimdi burada benim okuduğum bir bir roman var.
Çıkarsa az geçeyim, az geçeyim.
Çık o zaman.
Çıkmıyorum.
Bu tarafa ben geçeyim, o taraftan sen bak. Burada benim sevdiğim bir kitap var, okudum. Onu alıyorum yanıma. Bitti. Bu kadar. Ben gidiyorum.
Bak sen az şey alıyorsun.
Ve bitmedi arkadaşlar. Durun, daha çok şey. Arapça da alayım.
Bak gene sen o kadar şey alıyorsun.
Arapça.
Ben daha çok alacağım.
Ben de alacağım şimdi.
Atma.
Arkadaşlar birazcık daha bir şey alacağım. Okuma kitabı alacağım. Bir tane. Hangisi şimdi bir saat seçeyim.
Şuradan da alayım.
Tamam arkadaşlar.
Koş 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 koş.
<laughs> İlk önce ben oturdum.
Yapma. Ya hayır, çık. Evet. Şimdi şöyle bir mikrofon var. Onu açacağım, bekle. Ee, ee, ses çıktı. Evet, geldim. Şimdi çanta hazırladım. Yatağımı kurdum. Şimdi çantamı koyacağım. Şurada iki ayıcığım vardı. Ayıcıklarımı buraya koyacağım. Ve yatağım hazır. Hadi gelin giyeceğim bakalım. Sonra da çıkmayacağız. Şimdi yatağa gidelim. Ya, yeni de kahvaltı yaptım. Bir şey de almak istemiyorum. Ama alacağım. Şimdi şuraya çıkacağım. Bisküvi gelin. Kaçıracağım bunu Azal'dan. Aldım benden. Görmedi.
Bakalım başka. Alabiliriz, ne alabiliriz? Bir şey yok ki onun içine şey koyayım. Süt tarzı şey. O yeter bize. Yeter değil mi? Yeter ya. Evet yeter. Olmazsa annem gelir. Olmazsa bir şey yaparız işte. <laughs> Anneanne. Geldik şimdi odamda. Ay eski odamdayım. Çok eski odamdayım. Hazırlıklar. Ay ay video durduracaktım. Kapattırdım. Şöyle bir kulaklık. Bundan geçelim. O yüzden bunu çantaya atalım. Ya da bunu da püskülün arkasına saklayalım. Şimdi burayı bir toparlayayım ben. Böyle bir her şeyi toparlayayım. Her şeyi yerli yerine koyayım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Yani iki dakika beklersiniz. İki dakika bile de bir dakikadır herhalde. Bir dakika. Hadi bekleyin. Evet arkadaşlar buraları toparladım. Şimdi buradan ay düşeceğim. Işık yanıyor ama o kadar da belirgin etmiyor.
The Bluetooth device is ready to pair.
Az da olsa bir böyle ışık vuracak. Çok az bile olsa yani. Gene idarecik eder şöyle. Kendimi şöyle göstermeye çalışacağım da. Olmuyor arkadaşlar ama olsun. Böyle idarecik edeceğiz. Ay ay. Kamera özür dilerim. Şimdi böyle bir ilacımız var. Parol. Geceleri çok dişim ağrıdığı için bunu yedekten yanıma aldım bir tane böyle. Normalde daha çok var. Bekleyin. Bekleyin. Ya dışarı çıkamıyorum. Böyle daha çok ilacım var içeride. Almam lazım onları. Yoksa çok kötü şeyler olur. Mecbur arkadaşlar videonun bu seferini bozmak zorundayım. Çünkü onları almak zorundayım. Hadi gelin.
Özür dilerim. Özür dilerim. Bunları alayım, kutuyu alayım. Kutuyu içinde göstereceğim. Hadi gelin. Gel. Ah kolum. Arkadaşlar videoda hemen kapanabilir. Yani mesela hemen yarı, yarı yolda bile kapanabilir. O yüzden özür dilerim. Bozuk şeyim. Zamanlayıcım bana bir saat kırk dakika gösteriyor ama arkadaş her an kapanabilir. Bunu da bilin bu arada, söylemiş olayım. Şu an girdik, daha hiç çıkamayacağız. Daha hiç çıkamayacağız. Daha hiç çıkamayacağız. Burnumu kırdım. Şu an. Okay. Diye. Kameranın şarjı on beş. Ben kamerayı şarja takayım. Fenerini açayım şu an ya. Bu benim aklıma niye gelmedi? Bakın böyle daha görünüyorum. Şöyle şarja takayım bunu be. Ya buranın... Yok gösteremiyorum. Sen kamera... Kendimi göstereyim. Arka çekim çekmiyorum daha. Diye ben... Niye mi? Arkadaş her an kapanabilir bakın. Son kez diyorum. Bunu bilin. Bakın. Çok az bir ışık yayıyor. Bu odaya çok girip çık... Aha çantalar var burada. Çok girip çıkmadığımız için bu odaya gerek duymuyorum. Alıyor mu şu an şarj? Ha, bana mı öyle geliyor da gelmiyor ki aşağı. Kamera şöyle. Gel. Evet alıyor şu an. on dört. Ve bunu nasıl yere bırakacağım ben? Bırakmam lazım ve şarj alması lazım. Evet arkadaşlar birazcık çok az bir bekleyeceksiniz. Şarj biraz olsun, yirmi falan, şu an on dört. yirmi falan oldu mu açarım. Ben de bu arada şu bir yerleri kurarım. Üçlü priz vardı bu odada bir yerde. Ona bakacağım. Bulamazsam anneme sesleneceğim. Annem getirir. Aa, buralarımda bir şeyler çıkmış. Hadi ben bulup geleceğim. Buraya, ya burayı düzenlediğim anda gelirim. Arkadaşlar bu arada kapanabilir hemen ben açtım. Yani bunu da bilin. Hadi bekleyin.
Evet arkadaşlar, çok saat geçti. Hani şu an sabah olacak. Altı şu an. Sizi unutmuşum ben, aklımdan gittiniz yani. Altı oldu, ben de hiç uyuyamadım gözüm. Bakın hiç hiç yani uykum yok. <clears throat> Bilmiyorum ya. Burada uyu, uyumamışım bile. Burada oturmuşum. <clears throat> Telefonla bir şeyler izlemişim. Hadi arkadaşlar, videom buraya kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Buradan hepinizi çok çok öpüyorum. Hadi görüşürüz.